Çok heyecanlıyım Gürbüz. Neler olacağını bilmiyorum. İnşallah menümü yetiştirebilirim.
Bunları konuşacağız ama önce seni bir tanıyalım.
Ben Cansel, 21 yaşındayım. Aslen Muşluyum. İstanbul'da yaşıyorum. Annemle beraber kalıyorum. 7 kardeşiz.
Maşallah!
Boğa burcuyum. <laughs>
Boğa burcuyum diye özellikle söyledin.
Çünkü yemek yapmayı da yemeği de çok seviyorum Gürbüz.
Ya senin için o ancak yumurta yapar, otelde çalışıyor ama ancak tabaklara zeytin peynir koyar diyorlar. Niye öyle?
Bana dün Damla Hanım kahvaltıcı dedi. Ben de dün ona ithaben dedim ki sana sucuklu yumurta, menemenli yumurta, patatesli yumurta getireceğim.
Cansel'le beraber çalıştınız değil mi?
Evet.
Otelde mi?
Bir restoranda çalıştık.
Ya Cansel'in çok üstüne geliyorlar. Güzel yemek yapabiliyor mu gerçekten?
Özellikle yemek yaparken çok soğukkanlı olması, kendinden emin çalışıyor olması ve işi seviyor olması, işi gözünde büyütmez çalışırken. Ben kendisiyle çalıştığımda bunları gözlemledim.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben de aşçıyım.
Vay!
Evet.
O çok iyi bir aşçı ama. Ben onun yardımcısıyım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi bravo!